Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Charlotth Goley ile birlikte e, Goley rehber videosu beşinci bölümünü çekeceğim. beşinci bölümde anlatacaklarım bir v bir maç modundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle buradan bir v bir maç modunu görüyorsunuz. Buradan dakikasını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar, maç süresini. İsterseniz özel odada kurabilirsiniz kendinize. E, maç yapa basarsanız eğer otomatik olarak bir v bir maç modu yapacak başka bir oyuncuyla eşleşirsiniz. Yani yapmak isteyen kendi seviyenizde veya biraz kendinizden düşük seviyede veya yüksek seviyede olabilir. E, sistem otomatik olarak tarıyor. E, bir diğeri buradan oda oluştur kısmı arkadaşlar. Buradan da e, işte stadyumunuzu falan seçebilirsiniz. Dakikanızı, işte yedek oyuncuların sayısını, uzatmayı seçebilirsiniz. Buradan takımlarınızı seçebilirsiniz isterseniz. İşte enerji tüpü, sağlık tüpü falan bunlar burada mevcut. Hani maç başlamadan önce kontrol amaçlı bakabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> E, isterseniz ekle kısmından arkadaşlarınızı da maça çağırabilirsiniz buradan. Arkadaş listenizde çevrim içi olan oyuncuları, sadece çevrim içi olan oyuncuları, yani oyunda olan oyuncuları çağıramıyorsunuz maalesef. İsterseniz kanala tıklayıp kanaldan da e, oyunda olanları çağırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şu anda e, maça müsait olan oyuncuları görüyoruz, kanaldaki oyuncuları. İsterseniz de özel bir oda kurabilirsiniz arkadaşlar. Özel odayla e, oda oluşturun farkı, özel oda oluşturursanız hani herkes giremez odanıza. Normal oda oluşturursanız mesela birisi, siz özel oda oluşturdunuz, birisi bir ve bir maç moduna bastı, sizin odanıza girebilir. Ancak özel odada herkes giremez maalesef. Yani e, o bir ve bir maç moduna özel bir sistem yapmışlar. İşte buradan formanızı falan seçebilirsiniz. Stadyumlar dediğim gibi. Odaya girdikten sonra arkadaşlar buradan eşleş butonuna eğer basarsanız bir ve bir maç moduna maç yapa tıklayan oyuncularla biriyle eşleşip maç yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. E, arkadaşlar odayı kurduktan sonra rakip oyuncularınız buraya geldiğinde isterseniz hareket tuşuna basıp e, deplasmana da geçebilirsiniz aynı zamanda. İsterseniz ev sahibi de olabilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz yani. E, bu bir ve bir maç modu aynı zamanda arkadaşların A F K veya e, birebir görüşmek için kurulmuş bir oda gibi bir düşünebilirsiniz aynı zamanda. Yani bir arkadaşını çağırıp burada sohbet edebilirsiniz. Hani herkes içinde veya kanal içinde değil veya oyun esnasında değil. A F K modunda arkadaşlarınızla genel sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Herkese iyi oyunlar dilerim.